Sene 2000. Bizim mahallede bir tane köpek var. Sokak köpeği. Adı Bobby. Ay canım ya. Nasıl tatlı görsen. Bıcır bıcır. Ben bunu böyle sürekli yediriyorum, içiriyorum, şefkat gösteriyorum falan. Sonra bu Bobby beni bir ısır. Hayda biz gittik mi hastaneye kuduz aşısı olmaya?
Ayşegül, sen ne anlatıyorsun Allah aşkına ya?
Kuduz aşısı hanımı.
Bence bu kadar yeter. Yani kimse kimseyi bu kadar tanımamalı. Bazı şeyler de gizemli kalsın.
Niye ya? Daha bizim mahallede Emrah var, onu anlatacağım.
Yeter, sus Ayşegül, sus. Ya beynim senin çocukluğundan bulandı resmen.
Aman sen benim çocukluk anıma kurban ol.
Ayşegül, kalk git hadi ya, yeter.
İyi. Dedene de böyle dersin. Ben dersin karımın anılarından sıkıldım, bayıldım dersin.
Kızım dedem kendi çocukluğunu bu kadar hatırlamıyordur be. Nasıl bir çocukluksa anlat anlat bitiremedi.
İyi vallahi benden günah gitti.
Gitsin Ayşegül. Senden günah münah her şey gitsin. Bıktım yeter ya.
Aman tamam ya, çok da meraklıydım. Üf. Geç kaldım.
Nereye geç kaldın be? Hop! Nereye gidiyorsun? Kime diyorum? Bana bak, bunları kim toplayacak? Gidersen git be. Ben de şöyle sessiz sessiz. Oh, kafamı dinlerim. Oh, mis.